Annem ciğerim. Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Kimin Efe? Selamünaleyküm canlar. Annemin kanalına hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Artık ben çıkmıyorum annemin kanalına. Efe bu kimin?
Olsun stres veriyor ya.
Bu kimin? Bu kimin kimin?
O da mı anne?
Üf, yalan söyleme diyorum sana.
Hava şu anda çamaşırlarımızı katlıyor canlar. O da Efe'ye soruyor bu kimin diye, her şey benim üstüme atıyor. Annenin anne, anne.
Kendisinin elbise.
Her şey anne. Sağ olsun Hatice yengemin bahçesinde çok nane varmışmış. Rukiye abadır o bana. Rukiye aba geldi biçimde götür dedi. Gittim biçti verdi.
Bu kimin?
Ben de ayıklıyorum güzelce kanatlarını.
Kimin?
Kurudu. Lazım olur.
Benimdi, benim, benim. Bak kendini gösteriyor, bak bak.
Kim o? Kimin Efe? Ela da bize gayfe yapıyor.
Efe daha geceliklerinde falan duruyor.
Ben bugün hava serin diye.
Çünkü çok olmadı yani uyanalı daha kahvaltımızı yaptık.
Serin, serin diye açmadım, giydirmedim de yalan söylemiyorum.
Biraz temizliğimizi yaptık ufak tefek. Rasık burada.
Rahatsız getirdik. Birazcık ot işleri vardı. Efe'yle yetişemiyorum vallahi. Rahatsız da yabancı değil, annemin dayısının torunu olur. O çalışıyor yazık. Beraber kayfaltımızı yaptık. Çünkü akrabamız olduğu için çekinmezdik ondan biz.
Allah'ın adamın neyine çekineceksin anne. Allah nasıl üzülüyorum arkadaşlar çalışırken, yemin ederim.
Yani ben
İçim içime eriyor yani böyle.
Rasık da, Rasık da özel biri Efe gibi. Ama elhamdülillah el ayağı tutuyor.
Yani o da muhtaç yani. Bize gitmese başkasının işine zaten gidiyor.
Yani hava anneye diyor keşke getirmeseydim, kalbim sızlıyor bugün diyor.
Ama vallahi bak çok üzülüyorum.
Ben de il alacağına ya kendi akrabamızı alsın dedik yani. Bir öyle bir, çok aşırı işimiz yok ama yine de
Efe bu kimin? Efe bu kimin? Efe gözüküyor mu Leyla?
Hamza da, Hamza da biraz önce yola çıktı canlar, gözüküyor.
Oh nasıl güzel kokuyor.
Allah'ın izniyle geliyor inşallah. Sağ selamet.
Yollar çok kalabalıkmış.
E, kaç günde gelir bilmezdik ama çıktılar. Üç arabayla geliyorlar.
Sapasağlam gelmek nasip olsun inşallah.
E, bütün gurbetçilerimizi Allah kavuştursun.
Bu kimin ya?
Aslında hep Efe'nin çamaşırı. Sen anne, Rukiye annemin diyorsun da. Hani şu üç çamaşırına mı gözlük dedin?
Evet.
Ben severim arkadaş. Ben banyo yapmayı da severim. Üstümü değiştirmeyi de severim.
Bugün ne günlerden anneciğim?
Bugün günlerden pazartesi. Havanın yine doğum günü.
Yine
<laughs> İki, iki doğdum havam. <laughs> İlk göz ağrım.
Teşekkür ederim canım benim.
Şey diyor ya, ben de senden büyüdüm. on yedi on sekiz yaşında anne olduk. Anneliğin ne olduğunu da anlayamadık. Vallahi onun bunun işine gidecek, gelecek diye.
Bu saatten sonra anlarsın inşallah anneciğim. Hep beraberiz.
Anne yok canım. Elhamdülillah. Çoluğum çocuğumun başındayım. Ölene kadar. Ellerimin sarısı yeşil kalkar mı ki hava?
Kalkar ya, ne kalkmaz. Nanenin yeşilinden ne olur?
Nane de değişik bir koku var ya. Rabbim nasıl, nasıl güzel nimetler vermiş vallahi bilene. Ne gidiyorsun kız?
Bugün beni gene sürprizlere boğuyorlar.
Allah hava gibi. Keşke benim de iki tane doğum günüm olsaydı.
Hani iki tane doğum günü ne alakası var? Bu, bu kez gerçek doğum günüm.
O, o, aslında o gerçek doğum günümdü bu.
Ama bu kimlik doğum günüm.
Bu kimlik doğum günüm.
Tamam, bugün doğum günüm. O zaman da arkadaşlar hani aile tam yeni e, barışma aşamasındaydı. O birinci ayın yedisi olayı. Hani tam onu hem onu şey yapalım derken hem de benim doğum günümde hep bir araya geldiler.
Fazla
İyi ki de gelmişler.
annem de yiyordu, izine gel dedik.
Aynen o zaman da annem de şey Ümre, Ümre'ye gitmişlerdi.
Ümredelerdi.
Bayağı da çamaşır var. İki çamaşır mı bu?
İki makine. Valla dün herhalde dört makine çalıştırdım. İki battaniye çalıştırdım. İki de normal çalıştırdım.
Bugün var ya yattıkça nasıl güzel koktu ama. Şöyle, şöyle hani kendi kendime şey yapıyorum ya, gımıldıyorum ya, gımıldadıkça yumuşatıcı kokusu geldi.
Dua ettin bana. Annem diyor ki, Rukiye niye?
Biraz ben Yüksel babam gibi hızlı konuşuyorum arkadaşlar. Bunun farkındayım.
Annem diyor niye bizim yumuşatıcımız kokmuyor?
Ama yapacak bir şey yok yani. Benim konuşma tarzım da böyle.
Annemizi ayıklıyorum. Biraz sonra Leyla gibi Hava gibi de yardım eder. Ya Leyla, Hava'nın iş, Leyla'nın işleri var ama Hava yardım eder gibi geliyor.
Hadi benim elimden çıkmazsa o yeşiller.
Geçen gün saç boyarken eldiven vardı ya, ondan ne ettin?
Normal eldivenim de var benim.
E, tamam o zaman.
Abi geldim dedim, neredesin kurban olayım.
Kalbimizin yapıp getirseydin. O hica eridi. Ablama bir de dolaba koysun biraz şey içsin. Kendine gelsin. Leyla'ya Leyla'ya.
Leyla ya Leyla. Le hep ben ablan değilim senin.
Ya
Leyla da senin ablan. Gözünü dikiyor bana. Bak bak.
aslında çikolatanın fazla arası yok ama.
Leyla nerede Efe?
Bilmiyorum sanki Leyla'ya.
Leyla nerede? Hadi ver ona. Götür. Abla bana başka bir şey verdi. Bugün rüyamda da Efe konuşuyordu vallahi. İnşallah rüyalarım gerçek olur da.
Amin. O, onu da yapacağını biliyorum ki.
Gerçekten vallahi bak konuşuyordu.
Onu da yapacağını biliyorum.
Nasıl mutlu oluyordum abi görsem bir.
Hadi Leyla yanına git.
Ah Leyla gitti bak. Yine bana kaldın. Dur bekle ben geliyorum bekle. Bekle ben geliyorum. Gelme.
Ya.
Oraya bırak. Bırak oraya.
Leyla ablasına pasta sipariş verdi.
Ay Efe, Efe. Bak erimiş ama. Otur oraya. Ben bunu sana yedireceğim otur. Otur aşkım.
Biz küçük şeylerle de mutlu olmayı seviyoruz zaten. İyice büyük şeylere gerek yok.
Ya düşünmeniz bile yeter. Sanki pasta yiyince büyüyeceğim mi anne?
Hedefimiz büyük değil. Normal küçük. Küçük sevinçler.
Ya onu yesem de yemesem de düşünmeniz yeter yani sadece. Bu da çamaşırlardan mı gözüküyor katladığım çamaşırlar?
Yok, gözükmüyor.
Emin misin?
Gözükmüyor ki.
Tamam.
Gözüküyor mu? Yok. Gözükmüyor.
Bekler misin? Bak dağıtma çamaşırlarımı falan.
Keşke birazcık da tulumba tatlısı verseydi. Canım tulumba tatlısı istedi ki. <laughs> Bende de tulumba hastalığı var arkadaşlar. Tulumba tatlısına dayanamıyorum.
İyi ki doğmuşum ben.
Hep doğuyorsun, hep de yakar var soğan.
Bak gördün mü? Bir iyilik yapıyorlar arkadaşlar.
Bu da, e, bu da eğer ekmek veriyor, kafasına tokmak vuruyor o bizzat.
Bir iyilik yapıyorlar, geride başıma kalıyor böyle.
Bakalım mı, açalım mı? Nasıl bir şey çıkacak, fotoğraftaki gibi mi çıkacak bakalım.
Ha, fotoğraftan mı beğendin?
Hı.
Bak.
Leyla çamaşırlar gözükmüyor değil mi?
Yok.
Nasıl?
Buraya koyuyorum ya şey olabilir diye.
Yok yok gözükmüyor.
Düşürüm ne demek istedim. Bir dur.
Şuradan gideceğim.
Bak nasıl açarlar daha bir de. Görmeyeydim de akşam göreydim bari.
Sana göstermezdik biz bakalım.
Tamam.
Koya telefondan sipariş vermiş ya, aynısı mı çıkacak diye bakacakmış.
Başka nasıl çıkacak?
Ağzı yüzü bir şey çıkar belki.
Güzel mi?
<laughs>
Güzel mi? Yazmışlar mı notunu? De ben bakayım.
Sen bakma.
<laughs> Tamam.
Ay gözlerim sulandı. Allah elinizi duygulandırdınız bir anda.
Gösterelim mi? Sonra akşamüstü mü gösterirken?
Dolaba koy da erimesin.
Gösterir mi kız?
Tamam mı?
Zaten bu gördü, sen seçtin zaten, gel gördün.
<laughs> Bakayım.
Çok güzel. Teşekkür ederim bacım.
Bu da <laughs> Öyle arkadaşlar.
Zaten cahilsin Leyla. Benim yaşıma gelince sana derim.
Burada da şey yazıyor. Her abla güzeldir ama benimki birazcık şov yapmış sanki yazıyor.
Senin güzel bakan gözlerin bacım.
Ya ben ağlıyorum diye Leyla gülüyor arkadaşlar.
Ana, ona gülmedim ya, ben duygulandım ya pasta, ona güldüm.
Pastaya duygulanmadım ki. Pastayla ne alakası var?
Efendim. yirmi dördüme girdim. Yani maşallah. Nasıl su gibi akıp gidiyor değil mi? yirmi dört. Sonra yirmi beş. İnsan yaşlandığı için sevinir mi ya? Seviniyor işte böyle.
İşte eskiden yirmi yaşına girelim diye gözümüz düşerdi. Şimdi kırkı devirdik. elliye doğru gidiyor. Yaşlanıyor.
Allah razı olsun. Bayağı da kutlayanım oldu yani doğum günümü. Telefonda da olsa. Cümleye de yeter.
O zaman videomuza devamında görüşelim arkadaşlar. Ben biraz duygu sömürüsü yapmaya başladım. Evet canlar, biz naneyi bitirdik. Şimdi de dalımızda kayısı vardı. Düştü mü karıncalar giriyor içine. Gayet de güzel olgunlaşmış şekerpare. Onlar çekirdeğini ayırıyor. Sinirlerin, sinirlerin üstüne sereceğim. Ne istiyorsun aşkım? Bir sini yaptım. Şimdi ikinci siniye geçtim. Hadi.
Anne daha yanıyor biliyor musun orası?
Neresi? Vallahi var.
Orası vallahi yanıyor, yemin ederim ateş çıktı.
Ev ne yanar kız? Önüne gelin ne der? Dalına diyemiyor değil mi?
Yüksek değil canım artık.
Sininin üstünde iki günde kurur yer. Daha birinci ileğini yaptım. Daha iki ileğin dolusu duruyor. Bir sini oldu. Herhalde yedi sekiz sini olur gibi geliyor. Bayağı da dağıttım. Allah hayrını kaçırmasın. Daha biraz daha var. Onlar da Hamza iyisini toplamadık. Daha birilerini daha olurdu le. Toplasa.
Olur daha bir iyiliğini geçir daha.
Geçer. Daha da bayağı varmış.
Dağıtacağımızı dağıttık.
Bunu da kışın kullanırız.
Daha da var yani. Anne bu hoşafa da çok büyük ama.
Kırılıyor. Bir şey olmaz ki. Doğrayınca da iyi olmaz yavrum. Kuruyacak ya da.
Doğrancı mı kessek ki?
Kuruyunca keser.
Efe film çevirme yine oradan Efe. Patelli Efe. Bana bir öpücük at hele buradan, bir öpücük at bana bir lütfen. Hadi.
Çekirdekleri tatlı bunları.
Onu akşam hallederiz.
Vallahi babam halleder. Babam sever böyle işte.
Bahçenin otu da gitti. Her işi birden gördük.
Birisini yapmış zaten annem bu tarafı da, bu taraftaki gözükmüyor.
Hmm. Birisini doldurdum. İkincisini de yarın
Bitince artık hepsini birlikte
çekerik.
gösteririz size.
Serelim kurusun.
İyi ki doğdum ben.
Bugün, e, bugün de havanın doğum günü ya. Ne başladı? İyi ki doğdum ben.
İyi ki doğdum ben.
Kurban oldum Allah. RABBİMİN verdiği dolar taşları, kulunun verdiği başa kakılır diye. Rabbim verdi mi? Güzel veriyor vallahi. Şurada var ya, koca koca. Yine de içini açıyorum bakıyorum. Belki kurt murt olur diye. Çıkmadı şimdiye kadar.
O olabilir anne.
Tabii ki de canım dalında.
O da onun vitamini işte.
Yine de bakacak o. Göz göre göre yemeyelim. Şöyle sıklaştıralım.
Sıklaştırmasam da şey tepsileri de şeyden getirdik komşulardan.
İki tane benim vardı. İki de Zeynep ablanın vardı. İki de Hatice yengem salmış. Altı tane oldu.
İki tane annem getirdi. Sekiz oldu.
Annem getirecek mi?
Hı hı. Eve gittim de getirdim dedi. Anneannemi de aradık da aslında yemeği beraber yiyelim diye. O da uyumuş.
Onlar yemiş.
Cafer yengem orada karnlarını doyurmuşlar.
Ha, orada mı yemişler?
Hmm.
Biz bugün bayağı giciliydik zaten. Rahatsız bahçemizin otunu temizledi. Pek de yordu ama yine de temizledi.
Durur mu anne öyle üst üstüne de?
Üst üstüne de iki yerler çekir.
Küçük küçük bir şey kalır da. Ben demirin üstüne çıkıp teşo başa kadar götürürüm onları.
Düşüneydim.
Sığ yok yani düşüm.
O üzümler çiz bağlanacak. Yapsa orayı bir yapsan sonra ipine bağlasan şurada düşmüş. Bari rüzgar almış atmış.
Babam gelse buraları hallederdi işte.
İnşallah gelince kalan onu yapar.
Vallahi bir hızlı geçiyorlar. Tozu da kaldırıyorlar buradan. Anne vallahi toz olur bunların üstü abi. Bak hele nasıl toz kalktı.
Perde gibi bir şey örterek. Dur aşkım dur da verim dur.
Çok da verme anne vallahi.
Sen olur.
Ne olursa artık.
Soslasaydın tuzunu alır da dur.
Buradan geçemedim bir daha <laughs> işte videoyu.
Yok sen görmüyorsun bence. Arhan görmüş azıcık.
Şuradan gir.
Böyle videoya da çıkmayınca vallahi rahat hissediyorum kendimi.
Al yavrum al. Al. Efe çok seviyor.
Anne hepsini yiyecek mi şimdi?
Yesin, yumuşak bir şey yok. Bak. Pamuk gibi.
Aynı yok gibi gözüküyordu ama maşallah.
Ve ben, ben de bir ileğin ne anca olur belli dedim. Ama vallahi daha toplasak bir ileğin daha olur fazlasıyla.
Bayağı yandı da. Ben şuradan geçeyim dediğin gibi.
Kömürünü koydun mu?
Kömürünü daha koyalım.
Bizim si- Yok.
Gözüküyor mu şimdi yine?
Bizim sinin birimizdeki hava.
Nasıl silmezin kendisini?
Şu şeyden, alüminyumdan bizim de vardı.
Yok mu şimdi?
Göremedim sanki. Leyla'nın odasında mı? Dur aşkım dur da birim dur.
Tez unuttun beni.
Videomuzu açın.
Biliyorum. Şimdi ne yapıyorum anneciğim?
Şarkı, şarkı söyleyeyim mi?
Şarkı söyledim. Olsun. Güzel sesimi biliyorum.
<laughs> Tövbe tövbe estağfurullah.
<laughs> Muhteşem ötesi seslerimi.
Al sen de bunu doldur. Şu yanına koy.
Evet. Estağfurullah. Ben şimdi şey oldu değil mi? Bölüyor mu anne?
Hı?
Bölüyor mu?
Yok. Sadece içindeki çekirdeği çıkar. İçinde kurt murt var mı diye bak.
Vallahi ince oturacağım, o çekirdekleri ısıtıracağım.
Sonra yoksa babanla yarışa gidersiniz gayrı yine.
Yo, saklayacağım. <laughs>
Öyle, öyle dediğine de bakma arkadaşlar vallahi.
Çaldım ki.
Ne var ne yok ortaya getirirler.
Şöyle yapacağım.
İkinci tepsi. Yavaş gitse ne var? Yavaş lan yavaş lan. Kimisi? Sanki arkasından aklı geliyor. Çoluk çocuklar burada demiyor. Millet altına araba aldı mı sanki hiçbir şey görmedim delisi oluyor.
Ne?
Ne?
Bu da bitti mi?
He?
Bir tane büyük var daha.
Kim alsa o?
Hüseyin.
Şey?
Nişan okumaya geldi yani.
Gelmiş mi?
Hmm. Gitti paralarım yine. <laughs>
<laughs> Ne mi?
Okudular mı mecbur para takacağım. Nereye koy?
Ha?
Dur hala geliyor.
Aa!
Bağırma, video açık. Video açık, bağırma.
He?
Bağırma, video açık diyorum.
Ne mi?
He.
Kolay gelsin.
Hoş geldin.
Annemi dedemle şakasına. Şu hızlı sürüyor ya sanki şey. Altında B V M'si var sanki.
O bizde yok işte o anda.
Vallahi bizim abi çıkarız.
Ayaklarım var.
Hava.
Oraya koy biraz hoş oraya.
Şey demiri takılmış.
Dur.
İçine on şey de koy.
Bunu alayım. Öyle orada dursun.
Tamam.
Bunu da buraya öyle asayım.
Tamam. Sağ ol.
Ne demek? Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin.
Hadi teşekkürler.
Sen de kendine cici bak.
Rica ederim.
Bye.
Şu kapımızı ört git sana zahmet.
Hangi kapımızı?
Yanını.
Tamam.
Özcan tavlar girmesin. Girdi mi çıkmıyor.
Bir saat kovaladım dün biliyor musun?
Dün değil diyor geçen.
Neyse işte. Hani kontrol etmiş.
Anca perşembe.
Perşembe mi?
Ee.
Ben Hasan alacak yaptır. Yarın bitiyor. Seninki de bitiyor yarın.
Hmm.
Video açıyorsun ya sen de mi yarın diyeceğim?
Her yere diyeceğim, öyle diyeyim. Buraya gitmem lazım diyeceğim.
<laughs> Ben seni götürürüm ya. Otobüs çağırayım mesela. <laughs> Ne ben senden hızlı açıyorum herhalde değil mi?
He canım tabii ki de.
Kesinlikle.
Ne demek?
Kesin.
Çirkin aç da hızlı aç.
Şakirsiz.
Hı. Bir an önce bitirelim canım, kimse gelmeden.
Benim işim var dedim herhalde. Akşam öyle serin çöp.
Aa sen yine işlerin yine yarım kaldı.
Yok.
Yaptın mı?
Yapacağım. Orayı yıkayacağım önce. Ne şey pismiş ya.
Kırılmış.
Kırılmamış ya, ne yemişler bunu? Kimi, kimi düşündü <laughs> dikkat yenge bunu? <laughs>
Yine hiç şey yok içinde bir şey.
Yani, ay pek çıkıyor işte ya.
Çürüğü çarığı yok.
Çıktı mı?
O kadar da yok. Bir tane çıktı.
Bu da doğru.
Vallahi katma bir.
Gözüme gözükmeye görünmüyor bak hele. Pek özellikle olması lazım.
Bu olgunlaşmış. Bunda yok.
Leyla gözüküyor muyum kamerada?
Yo yo.
Aa,
Hı?
Yok.
az altın gözüküyor ayak tarafı.
Hadi kız.
Kapattınız mı?
Nerede kız?
Gel gel. Gözükmüyor ki tam. Ayak tarafın gözüküyor abla bir.
Görünmedi. Sadece ayağın görük.
Geçtim bile artık yani.
O zaman videomuzun devamında görüşelim arkadaşlar.
Buranın ne yapıyor? Eş kalkasın mı
Ne mi? Bu kız tam gıcık hava ne diyor bu? Hatice yengem diyor kimin üstüne dikilsin diyor.
Aa,
Böyle kendine sorman lazım dedi.
bir buçuk dedim değil mi kömürü? İyi iyi bir şey değil.
Evet. Ne yapayım?
Geçenki pişirdiğin acayip böyle sayıda.
He?
Geçenki pişirdiğin ya. İçine su mu almış? Tatlından mı öyle?
Kadından üstünden ne alacağım?
Allah'ım yarabbim. Herkes de şey, herkes de götürüyor ne yanındaki çekirdeğini ekelim diye.
Bir küçük parça veriver. Ee, dalı iyi.
Ne oldu?
Herkes çekirdeğinden götürüyor diyor ekelim diyor da.
Isır lan. Hepsini basın ısır. Mantık çocuk ya.
İstersen o sucuğu da çıkardaydı.
Hı hı.
Vallahi yiyecekseniz çıkardım, yemeyecekseniz şurada.
Evet çubuğu ne var lan?
Benim elimde kitap var ya. Kömürde. Şuna bak da basayım şuraya ya.
He?
Leyla diyorum kalk da basayım şunu.
Hı?
Çekiyor.
Çekilsin. Çekilir bak.
Şey, ben sen diyorum ki.
Anam da kurtları var bak.
Bakma canım.
Bakıyor işte.
Hani?
Şu. Ha!
Yo.
Vay.
Efe sana yemek hazırlıyorum.
Ha!
Yemek hazırlıyorum sana.
Allah maşallah biz bir iliğinden dört tepsi oldu. Ben ikisini bir anca kurudurup belli. İşte salata yapsaydınız çoban salatası.
Ne yaptı? Şahit sen yok.
Ondan sonra bak.
Annem de uyuyormuşmuş. Uyandırdım onu.
Şunu neye götürüp yıkayacağım da yine göstereceğim şunu zaten.
Abla ayaklarım gözüküyor, kafam gözükmüyor.
Kapat canım, kapat o zaman. Biraz da videomuzun devamında yaparken görüşürüz arkadaşlar. Daha bitmedi nasılsa, daha hep duruyor.
Evet arkadaşlar, böyle biz sevdik bunları. Annem hep içine açtı açtı. Şöyle. Daha üstünde de var da orayı nasıl göster?
Anne işte bak.
Şöyle. Şurası da böyle. Serdik güzelce. Annem bayağı yoruldu. Şurayı gösterdim ben eminiyim. Şöyle arkadaşlar.
Ne?
Bugünkü videomuzun da sonuna gelelim. Yeni yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bizle kalın.
Sana üstünü yukarıdan da göstersin.
Gösterdim anne güzel. Abone olmayı unutmayın. Abone olmak, beğeni atmak, yorum yazmak ücretsizdir. Hepinizi bekliyoruz. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şöyle annem hepsini siniye dizdi.
Benim var ya gebertecektim zaten.
Biraz kaldı, anneannemin sini getirmesini bekliyoruz. Şöyle. Videomuzun devamında görüşürüz.